Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz gazlar ünitesinin başlangıcı olacaktır. Gazlar ünitesine giriş yapacağız ve Milli Eğitim kitabımızdaki kazanım sırasına dikkat ederek <clears throat> konuyu sizlere anlatmaya başlayacağım. Şimdi biz 9. sınıfta kısmen neleri görmüştük? Gazlarla ilgili. İşte sıkışma genleşme özelliğinden yararlanarak endüstride kullanım alanlarından bahsetmiştik. İşte düzensizliğinin yüksek olduğu, işte belli bir hacmi ve şeklinin olmadığı gibi ve gazları niteleyen bazı özelliklerden bahsedilmişti. Şimdi bu yıl 11 sınıf kimya olarak bunu derinlemesine inceleyeceğiz. Evet, başlayalım. Gazların sıkıştırılabilme ve genleşebilme özelliklerine faydalanarak geliştirilen araçlar. Nedir bunlar? Deodorantlardaki sıvının dışarı püskürtülmesi, ilaçlama sistemleri, otoboyama sistemleri, fren sistemleri, oksijen, LPG tüplerinin doldurulabilmesi, sıcak hava zeplin gibi balonlar, klima buzdolabı gibi sistemler neydi? Gazların sıkıştırma ve genleşme özelliklerine yararlanarak kullandığımız, elde ettiğimiz araçlar diyebiliriz. Evet, gaz taneciklerinin bulunduğu kabın her tarafına eşit olarak dağılmaları gaz taneciklerinin sürekli hareket halinde olduğunu ispatıdır. Tanım. Gaz taneciklerinin zikzaklı ve doğrusal hareketine Brown hareketi denir arkadaşlar. Birazdan görselde göreceğiz. Peki gazların genel özellikleri nelerdir? <clears throat> Bulunduğu kabın hacmini ve şeklini alırlar. Yani kabın hacmi neyse gazın hacmi odur. Yayılabilir, sıkıştırılabilirler. Gaz taneciklerinin toplam hacmi gazın kapladığı hacmin yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. <clears throat> Dolayısıyla gazların öz hacmini ihmal ettiğimiz gazları ileride ideal gaz diyeceğiz. Bulundukları kapta homojen dağılırlar. Gaz karışımları ne olursa olsun, ister polar ister apolar daima çözeltidir. Gaz tanecikleri gelişi güzel bir hareket potansiyeline sahiptir. Ancak gazların bu hareketi sabit hızlı, doğrusal ve 3 boyutlu olarak ifade edilir. Şimdi o Brown hareketini benzettiğimiz görseli size gösterelim arkadaşlar. İşte zikzaklı hareket dediğimiz bu. Evet, gaz tanecikleri sürekli olarak hem birbirleriyle hem de bulundukları kabın iç yüzeyiyle esnek çarpışmalar yaparlar. Bu çarpışmalar sonucunda gazların basıncı oluşur arkadaşlar. Evet. Tüm gazlar arkadaşlarım ısıtıldıklarında aynı onda genleşir. Bu çok önemli bir madde. Yani gazların aynı ortamda genleşme katsayısının aynı olduğunu, ayırt edici bir özelliği olmadığı anlamına gelmektedir. Dolayısıyla genleşme katsayısı gazlar için ayırt edici değildir. Bu önemli. Çarpışmaları esnektir ve enerji kaybı olmaz.
Evet. Gazlar titreşim, öteleme, dönme hareketi yapabildiklerini söylemiştik. Akışkan olduklarını daha önce söylemiştik. Evet, yeni bir tanım. Enerji alışverişi olabilen ama bu enerjiyi ısıya çeviremeyen çarpışmaları esnek çarpışma denir. Evet, esnek çarpışma herkes söyler ama esnek çarpışmanın ne olduğunu pek söylenmez açıkçası. Öğrenci de bu soru işaretini gidermek için. Evet, yerinde bir tanım. Tekrarlayalım. Enerji alışverişi olabilen ama bu enerjiyi ısıya çeviremeyen çarpışmalara esnek çarpışma denir. Evet. Birinci soru. Gazlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet, her oranda karışırlar. Belirli hacimleri yoktur. Düşük sıcaklık ve yüksek basınçta ideale yaklaşırlar. Gaz tanecikleri arasındaki çekim kuvveti çok azdır. Kabın her yerine aynı basıncı yaparlar. Arkadaşlar C şıkkına dikkat edecek olursak düşük sıcaklık yüksek basınçta gazlar sıvılaşırlar. Sıvılaşan gazlar arasında etkileşimin artması onu ideallikten uzaklaştırır. Normalde ideal gazlar birbirinden uzak olabildiğince <clears throat> hareket etmeyi tercih ederler. Etkileşim istemezler. İdeal gazlar ideali değil gerçek gaza yakın davranırlar diyebilirsiniz. İdeal gaz için ileride konu başlığı açacağız. Kapalı bir kabı dolduran gaz ile ilgili hangileri doğrudur? Gazın kapladığı hacim kabın iç hacmine eşittir. Evet, kabın hacmi neyse gazın hacmi odur dedik. Kaptaki taneciklerin kinetik enerjileri birbirinden farklıdır. Evet, kinetik enerjileri birbirinden farklı olacak. Ancak dikkat ediniz, aynı sıcaklıkta ise ortalama kinetik enerjilerimiz aynı olacak. Bu cümleye dikkat edin. Çünkü kinetik enerji normalde 1 bölü 2 mv kare. Her gaz molekülünün hızı farklı olabileceğine göre kinetik enerji farklı olabilir. Ancak ortalama kinetik enerjileri eşit olacaktır. Bunu unutmayın. Ortalama hız, ortalama kinetik enerji. Bu yanlış bir ifadedir. Farklıdır, pardon, doğru bir ifadedir. Ortalama kinetik enerjileri farklıdır deseydi yanlış bir ifade olacaktı. Kabın herhangi bir noktasında ölçülen basınç bu gazın basıncıdır. Sebebi nedir? Gazlar her tarafa eşit basınç yaparlar. Bundan dolayı kabın herhangi bir noktasındaki basınç kabında gazın basıncı demektir herhangi bir anda. Cevap Edirne. Evet, bir sonraki kısma geçiyoruz. Yeni bir soru. Aşağıdakilerden hangisi gazların davranışını açıklamak için geliştirilen ön kabullerden biri değildir? <clears throat> Moleküllerin hacmi moleküller arası boşluğun yanında ihmal edilebilir. Evet, bu arkadaşlar ideal gazlarda işte kendi öz hacminin ihmal edilmenin bir tanımı. Moleküller bulundukları kabın iç çeperine ve birbirine çarparlar. Hızları ve yönleri değişir. Evet, esnek çarpışma.
Belirli bir sıcaklıkta tüm gazların molekülleri aynı ortalama kinetik enerjiye sahip. Evet, bakın burada onu dikkat ettik. Aynen, bu çok önemli bir ifade. Denizli gazların molar hacmi, yani bir molünün hacmi diğer fiziksel hallerine göre çok küçüktür. Hayır. Gazlar biliyorsunuz hacimsel olarak katı ve sıvılardan nedir? Çok daha büyük hacme sahiptir. Hatta bunların öz kütleleri de düşüktür diyebiliriz. Cevap Denizli. Gaz molekülleri arasındaki çekim kuvveti ihmal edilebilir düzeydedir. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Şimdi bizler yavaş yavaş gazları betimleyen o dört önemli özelliğe geçeceğiz. Evet. Bunlardan önemlilerinden biri de gazların basıncını ölçebilmek arkadaşlar. Biz gazların basıncını ölçerek devam edelim. Evet. Birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvetlerin toplamına basınç diyoruz. Hatırlayın, P eşittir F bölü A. Kuvvet bölü yüzey alanı. Hatırlayın, Newton bölü metrekare. Fizikte buna Pascal deniyor hatta. Gazın basıncı birim yüzeye birim zamanda yapılan çarpışma sayısıdır aslında. Yani gaz moleküllerinin basıncıyla katıların basıncı aynı şekilde ifade edilmez. Dolayısıyla gaz moleküllerinin sayısı hızı arttıkça bu basınç ne olacaktır? Artacaktır. Yani kabın çeperine yapılan çarpışma sayısıyla beraber basıncımız artacak. Peki gazların basıncı nasıl ölçülür? Oraya doğru gidiyoruz. Evet. Açık hava basıncının ölçülmesiyle başlayalım. Açık hava basıncını gördüğünüz gibi barometre dediğimiz aletle ölçebiliriz. Normal şartlarda havadaki gaz moleküllerinin çarpışmaları sonucu oluşan etki 76 cm uzunluğundaki cıva sütununun yaptığı basıncı dengeleyecek kadardır. Evet, Evangelista Torricelli hatırlayın, cıva dolu bir kaba kılcal bir tüpü ters daldırdığında bunu deniz seviyesinde ve 0 santigrat derecede. Biz buna normal koşullar diyoruz. Ölçümde civanın yüksekliğini 76 cm ölçmüştür. O halde bu 76 cm biz bundan sonra ne diyeceğiz? Bir atmosfer basınç diyeceğiz. Atmosfer genel olarak da P0 ile ifade edilmektedir. O halde bir yerdeki civanın yüksekliği bizim nedir? Basıncımızdır. Peki bu basıncı belirleyen, yani yüksekliği, bu H'ı değiştiren faktörler neler olabilir? Nem, açık hava basıncının büyüklüğü, sıvının cinsi olabilir değil mi? <clears throat> Yükseklik olabilir. Hatta yer çekimi olabilir. Yani bunun bulunduğu yer çekimi kuzey yarımküre, güney yarımküre, ekvator, A değişebilir. O halde nelere bağlı değildir peki yükseklik? Borunun şekline, uzunluğuna, sıvının miktarına ya da işte bulunduğu açıya, şu şekildeki şekillere bağlı değildir. Civa dışında bir sıvı kullanılırsa bu yükseklik dolayısıyla değişir.
Bunun için normalde sıvıların basıncı H çarpı D çarpı G ile ölçülür arkadaşlar. Dolayısıyla farklı sıvıların birbirine yüksekliğini dönüşümü için bakın G aynı iken aynı ortamda H1D1 H2D2'den yararlanarak ne yapabiliriz? Dönüşüm yapabiliriz yükseklikle ilgili. H yükseklik, D öz kütle arkadaşlar. Evet. Gelelim basınç birimlerine. <clears throat> En çok kullandığımız basınç birimleri 1 ATM'nin 76 cm civa olduğunu biliyoruz. 776 santimin 760 mm civa olduğunu biliyoruz. Milimetre civaya da arkadaşlar unutmayın. Tor dendiğini, Torricelli'den dolayı tor dendiğini de biliyoruz. En çok kullandığımız dönüşüm birimi bu. Onun dışında az önce söylediğimiz gibi 1 Pascal, Newton bölü metrekare ya da Newton'u açarsak kilogram bölü metrekareden yine bunu kullanabiliriz. Onun dışında bar kullanılır. 1 bar 10 üzeri 5 Pascal'dır. Ya da 1 ATM 101 325 Pascal'dır. Bunlar da yine basınç dönüşüm birimleridir arkadaşlar. Bunlarla ilgili en çok hangi dönüşümler karşısına çıkıyor? Biraz ondan örnek verebilirim. En çok arkadaşlar 1 ATM 76 cm civa, 19 cm civa kaç ATM? Bu çok kullanılır. <clears throat> Ya da ne bileyim 380 mm civa kaç ATM? Bunlar kullanılabilir diyoruz. Nasıl yaparız arkadaşlar? Dönüşüm yaparsınız. 1 ATM 76 cm civa ise 19 cm civa kaç ATM'dir? İçler dışlardan 19 bölü 76. 1 bölü 4 o da 0,25 ATM yapar. 4'te 1'i. Yine 380 mm civa. Bunun için de 1 ATM 760 mm civa ise 380 mm civa kaç ATM'dir? İçler dışlardan. Bakın ne yaparsınız? X eşittir 380 bölü 760'tan yine 0,5 ATM'dir diyebilirsiniz. Bu şekilde basit dönüşümlere bazen ihtiyacınız olabilir. Peki gelelim açık hava basıncı değil de gazların basıncını ölçmeye. Arkadaşlar gazların basıncını ölçmek için kullanılan aletlere de manometre diyeceğiz. Evet, gazların hacimlerinden bahsederken gazın sıcaklık ve basıncını belirtmek gerekir arkadaşlar. Çünkü gazların hacmi sıcaklık ve basıncın değişiminden oldukça etkilenmektedir. Gazın hacmi bulunduğu kabın hacmi kadardır. Gazın hacmini belirtirken de genellikle mililitre, litre, santimetre küp, desimetre küp gibi birimler kullanılmaktadır arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Gazları betimleyen diğer bir özelliğimiz sıcaklık. Arkadaşlar gazların ortalama kinetik enerjisi neydi? Mutlak sıcaklıkla doğru orantılı. Yani sıcaklık artarsa kinetik enerjileri artar. Sıcaklık termometre ile ölçülmektedir. Bizler en çok arkadaşlar unutmayın ki Kelvin sıcaklığını kullanıyorduk. Bunun için Kelvin sıcaklık eşittir Celsius sıcaklık artı 273 formülü, dönüşüm formülü. Bunu çokça kullanacağız. Gazları hesaplamalarda arkadaşlar mutlaka Kelvin yapılmalı. Kelvin üzerine yorumlar yapılmalı. Yani santigrat, Fahrenheit, Réaumur biz kullanmıyoruz. Daha çok sınavlarda santigratı Kelvin'e, Kelvin'in santigrat'a dönüşümlerini bilmeniz istenir. Peki bunun için gazların hani hacmini sıcaklık basınç hacmine etkilendiğini biliyoruz miktardan. Şimdi biz manometreleri biraz daha açalım. Manometreler çocuklar iki türlü olacak. Kapalı ve açık uçlu manometreler. Kapalı kaplarda gaz basıncının ölçülmesi. X gazı çocuklar gördüğünüz gibi civa dolu bir U şeklinde bir boru ve ucu kapalı. Burada gazın basıncını arkadaşlar tamamen civadaki yükseklik farkı belirler. Buradaki yükseklik doğrudan X gazının hacmidir. H santimetre civa, H milimetre civa gibi ifade edilebilir. Burada da açık hava basıncı çocuklar ağzı açık bir manometre. Dolayısıyla buradaki basınç da gördüğünüz gibi X'in basıncı bu tarafa etki ederken atmosfer basıncı buraya etki eder. İkisi de aynı noktada olduğuna göre ikisinin basıncı birbirini ne yapmıştı? Dengelemiştir. Dolayısıyla X'in basıncı atmosfer basıncına, hava basıncına eşittir. Bu tarafta ise arkadaşlarım X'in basıncı bakın atmosfer basıncından çok daha büyük 2. Bunu ne yapmış? Bakın şu şekilde H kadar yukarı kaldırabilmiş, yükseltebilmiş. Bundan dolayı X'in basıncı açık hava basıncı artı yüksekliğin toplamı kadar olmalıdır. Bazen de çocuklar açık hava basıncı yerine bir gaz da bağlanabilir. Bu durumda da açık hava basıncı yerine bağlanan gazın basıncı ile toplanması yeterlidir. Yine aynı şekilde bu noktanın üstünde ne var? Y gazının basıncı artı H şeklinde toplayabiliriz. Son olarak da şu tarzda özellikle eğer açık hava basıncı daha büyük ise ne olabilir? Gördüğünüz gibi açık hava basıncı ne yapmıştır? Cıva yükseltisini X gazı tarafında yükseltmiştir. Dolayısıyla burada X'in basıncı P0 eksi H'tır diyebilirsiniz arkadaşlar. Px'i yalnız bıraktım kısacası. Evet. Bu kadar manometre çeşidi bilmeniz yeterlidir. Şimdi pistonlu kabın özelliklerine geçelim. Nedir bu pistonlu kaplar? <clears throat> Evet. <clears throat> Pistonlu silindirde gaz basıncı, ağırlıksız sürtünmesiz piston ya da biz buna ideal piston diyoruz. Gördüğünüz gibi gaz molekülü kabın her yerine çarpışma sonucu bir basınç uyguluyor. Pistonun sabit kaldığı yerde içerideki gazın basıncı P0 dediğimiz atmosfer basıncına eşittir. İşte bu şekilde ideal pistonlu kaplarda içerideki basınç daima dış basınca nedir? Eşittir. Biz böyle kaplara dışarıdan gaz ilavesi yaparak ya da pistonu ısıtarak, soğutarak, gaz çekerek ne yapamayız çocuklar? Atmosfer basıncını değiştiremeyiz. Dikkat! Pistonlu kaplarda bulunan gazların sıcaklığını artırmak, azaltmak, kaba madde eklemek, çekmek, ne yapacak işlemleri yapılsa da sadece piston serbest iken kaptaki toplam basınç her zaman atmosfer basıncına eşittir. Yani biz şunun üzerine bir ağırlık koyup bunun aşağı doğru itilmesini sağlamadığımız sürece diğer etkiler bunun basıncını atmosfere her zaman eşitleyecektir. Buna arkadaşlar elastik balonları da örnek verebiliriz. Elastik balonlarda ideal piston sistemiyle çalışır, unutmayınız. Evet. Ancak piston üzerine bir ağırlık koyarsak, pistonu aşağı doğru eğer bastırırsak ya da pistonu yukarı doğru elimize çekersek ne olur? O zaman basınç değişir. Çünkü serbest halde bırakmamış olursunuz. Evet. Yine elastik balondan bahsetmiş. Elastik balonlarda tekrar söylüyoruz. İç basınç dış basıncı eşittir. Gelelim kapiler tüplerde basınç okumaya. Çocuklar kapiler tüplerde şimdi X gazı burada. Cıva yüksekliğini görüyorum. Bakın. Dolayısıyla X'in basıncı şu çizginin üstünde atmosfere karşı bunu yukarı doğru itebildiği yükseklik onun ikisinin toplamını verir. Dolayısıyla yine X'in basıncı tıpkı manometredeki gibi H artı açık hava. Burada ise çocuklar dikkat edin. Kılcal tüp aşağı doğru çevrilmiş durumda. Civanın aşağı doğru normalde serbestken dökülmesi gerekir. Oysa ki civanın aşağı doğru akmama sebebi nedir? İçerideki basıncın dışarıdaki basıncı eşit olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla atmosfer basıncı eşit olmalı içerideki X ile hidrojen civanın yüksekliğine. Yani içerideki basınç Px artı H eşit olmalı atmosfer basıncına. Buradan Px'i yalnız bırakırsan P0 eksi H da diyebilirsin. Ve yatay konum arkadaşlar, yatay konumda unutmayın. Buradaki civanın bir yüksekliği, H yüksekliği normal dikey yükseklik olmadığı için, dik kuvvet olmadığı için burada bunun bir önemi yoktur. İçerideki basınç dışarıdaki basınca